Hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, konumuz trigonometri. Ee, yönlü açılarla başlayacağız arkadaşlar. Evet, yönlü açı e, arkadaşlar saat yönü tersi yönde açılar pozitif yönlü, saat yönünde açılar negatif yönlüdür. Yani arkadaşlar bakın açımız şöyle gidiyorsa saat yönünün tersi arkadaşlar bu pozitif yön, yani artı yön. Eğer saat yönünde gidiyorsa arkadaşlar biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Negatif yön diyoruz. Buna negatif açı, buna pozitif açı diyoruz arkadaşlar. Şimdi yönlü açı dediğimiz zaman şöyle açı arkadaşlar iki tane ışının birleşmesiyle oluşan açıya e, açı diyoruz arkadaşlar. Böyle açının olduğu yani birleştiği noktaya da köşe diyoruz. Şurası o köşesi olmuş oldu arkadaşlar. İki ışının kesiştiği noktaya köşe. Açımızı bakın arkadaşlar e, O B doğrusu üzerinden başladı. Bu tarafa doğru gidiyor. Buradaki açımız arkadaşlar bakın saatin yön tersi yönde gidiyor arkadaşlar. O zaman bu pozitif yönlü bir açımız olmuş oldu yani. E, açının bakın okumuzun başladığı O B kenarına başlangıç kenarı diyoruz arkadaşlar. Ve okun bittiği kenarda bitim kenarı diyoruz. E, saatin tersi yönde gitti arkadaşlar. Yazarken de bakın B O A açısı diye yazıyorum arkadaşlar. B O açısı alfaya eşittir diyoruz. E, negatif yönü saatin tersi yönünde. Bakın arkadaşlar okumuz buradan başladı ve saat yönünde gidiyor arkadaşlar. O zaman buradaki açımız da arkadaşlar eksi alfa oluyor. Yani negatif yönlü bir açı oluyor. Bakın okun başladığı yer başlangıç kenarı, bittiği yer yani okun ucu bitim kenarı oluyor arkadaşlar. Bu açılara da ne diyoruz arkadaşlar? Bakın saatin yönünde gittiği için negatif yönlü açı, yön negatif. Yazarken nasıl yazıyorum arkadaşlar? Başlangıç kenarından başlıyoruz. A, O, B açısı diye söylüyorum. O da neye eşit arkadaşlar? Eksi alfaya eşit olmuş oldu arkadaşlar. Evet, hemen örneğimize bakarsak arkadaşlar. Yukarıda verilen yönlü açılardan kaç tanesi pozitif yönlüdür? Bakın arkadaşlar okumuzun başlangıç yönü şöyle bakıyoruz. Saat yönünde gidiyor arkadaşlar. O zaman bu negatif yönlü. Bakıyorum arkadaşlar bakın şöyle oku takip ediyorum. Bu saatin tersi yönünde gidiyor. O zaman bu pozitif yönlü. Şuna baktığımız zaman arkadaşlar oku takip ediyorum. Böyle saat yönünde gidiyor arkadaşlar. Bu negatif yönlü. Bakın açımız böyle gidiyor arkadaşlar. Saatin tersi yönde. Bu pozitif yönlü. Burada bakıyoruz arkadaşlar açımız nereye gidiyor? Saat yönünde gidiyor o zaman bu negatif yönlü bir açıdır. Kaç tanesi pozitif yönlü olmuş oldu arkadaşlar? İki tanesi pozitif yönlü olmuş oldu.
Evet, başlangıç kenarı K L, bitim kenarı K M olan negatif yönlü açı aşağıdakilerden hangisi olabilir arkadaşlar? Başlangıç, yani şeklimizi şöyle çizersek arkadaşlar, hani harfi istediğimiz gibi K L, K M geçtiği için arkadaşlar demek ki köşemiz K olacak arkadaşlar. Şuraya L, şuraya M dersem arkadaşlar başlangıç kenarı şu şekilde, açımız, bitim kenarı bu şekilde olacak. Şimdi bakıyorum arkadaşlar, başlangıç, bakın ok nereden başladı ve negatif yönlü olmasını istiyor arkadaşlar. K L'den başladı. Bitim K M. Yalnız arkadaşlar bakın saatin neyinde gidiyor arkadaşlar? Tersi yönde gidiyor arkadaşlar. Okumuzun ucu. Yani şöyle dönüyor arkadaşlar. Bu pozitif yönlü. O zaman bu değil. Bakıyorum arkadaşlar. Bir kere bunun başlangıç noktası K M arkadaşlar. Bu da değil. Buna bakıyorum arkadaşlar. Bunun da başlangıç noktası K M arkadaşlar. Bu açımız da değil. Şuna bakıyorum. Buraya. Başlangıç K L, yani saatin tersi yönde gittiği için arkadaşlar bu pozitif yönlü bir açı. Evet, buraya da bakın K L'den başlıyor arkadaşlar. Ve e, saat yönünde döndüğü için arkadaşlar negatif yönlü açı ve başlangıç okun başladığı yer K L arkadaşlar. Ne oldu? Cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Evet, açı ölçü birimleri arkadaşlar. Birinci derece arkadaşlar. Derece bir çemberin çevre uzunluğunun üç yüz altmış eş parçasından birini gören merkez açısının ölçüsüne bir derece denir. Ve bir üzeri bakın sembolümüz bu yuvarlak, küçük bir yuvarlak atıyoruz arkadaşlar. Bu bir derece diye gösteriyoruz arkadaşlar. Bakın merkez açımız arkadaşlar ve gördüğü yayın ölçüsü şurası arkadaşlar. Bu bir derece üç yüz altmışta biri olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, radyan, radyan yarıçap uzunluğuna eşit uzunluktaki yayı gören merkez açının ölçüsüne bir radyan denir. Yani arkadaşlar bakın yarıçap uzunluğu bir birim. Gördüğü yayın uzunluğu da bir birimse buna bir radyan diyoruz arkadaşlar. Bakın yarıçapla gördüğü yayın uzunluğu birbirine eşitse, yani şu A B yayın uzunluğu, buna bir radyan diyoruz arkadaşlar. Çemberin tamamını gören merkez açının ölçüsü iki pi radyandır arkadaşlar. Evet, iki pi arkadaşlar, çünkü merkez açımız üç yüz altmış derece, o zaman iki pi de üç yüz altmış derece eşit olacak. Ve buradan pi'miz arkadaşlar seksen dereceye eşit olmuş olacak. Herhangi bir açının derece cinsinden ölçüsü Derece cinsinden ölçüsü D, radyan cinsinden ölçüsü R ise arkadaşlar D bölü yüz seksen derece eşittir R bölü pi diyoruz arkadaşlar. Dereceyi bu şekilde ne yapıyoruz? Radyana çevirmiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi aşağıda radyan cinsinden verilen açıları derece cinsine çeviriniz arkadaşlar. Bu çok kolay. Şimdi pi'nin ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. yüz seksen olduğunu biliyorum. Direkt yerine yazıyorum. Yani bunu açıya çevirmek için pi bölü altı. Arkadaşlar hemen yüz seksen bölü altı diyorum. yüz sekseni altıya böldüğüm zaman arkadaşlar sonuç ne geliyor? otuz derece gelmiş oldu. Pi bölü dört diyor arkadaşlar. Hemen yüz seksen bölü dört diyorum arkadaşlar. yüz sekseni dörde böldüğüm zaman ne oldu arkadaşlar? kırk beş derece olmuş oldu arkadaşlar. Pi bölü iki hemen arkadaşlar yüz seksen bölü iki diyorum. Oradan ne geldi arkadaşlar? doksan derece gelmiş oldu arkadaşlar. iki pi bölü üç, iki çarpı yüz seksen bölü üç diyorum arkadaşlar. üç ile yüz sekseni sadeleştirdim. Burada bir, burada altmış kaldı. iki çarpı altmıştan arkadaşlar sonuç yüz yirmi derece gelmiş oldu. yedi pi bölü altı diyor arkadaşlar. Hemen yedi çarpı yüz seksen bölü altı diyorum arkadaşlar. yüz seksen ile altıyı böldüğüm zaman arkadaşlar otuz kalıyor. yedi çarpı otuz eşittir arkadaşlar. Buradan iki yüz on derece gelmiş oldu. yedi pi bölü dört arkadaşlar. Hemen yedi çarpı yüz seksen bölü dört diyoruz. yüz seksen ile e, dördü sadeleştirdiğim zaman arkadaşlar kırk beş oluyor. yedi çarpı kırk beş. Buradan arkadaşlar otuz beş, yirmi sekiz, üç yüz on beş derece gelmiş oldu arkadaşlar. Evet. Aşağı derece cinsinden verilen açıları radyan cinsine çeviriniz. Arkadaşlar dereceyi ne yapıyorum? Radyana çevirmek için yüz seksene bölüyorsunuz arkadaşlar. altmış bölü yüz seksen diyorsunuz arkadaşlar. Sadeleştirdiğiniz zaman arkadaşlar buradan bir bölü üç geldi. Ve e, ne ile pi ile çarpıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu arkadaşlar aslında pi bölü üçe eşit olmuş oldu. Evet, yüz otuz beşi kaç radyan? yüz otuz beş bölü yüz seksen diyorum arkadaşlar. Buradan üç bölü kırk beşe böldüğüm zaman üç bölü dört geliyor arkadaşlar. Hemen pi ile paya pi ekliyoruz arkadaşlar. üç pi bölü dört diyorum arkadaşlar. yüz elli derece arkadaşlar, hemen yüz elli bölü yüz seksen diyorum. Sadeleştirdiğim zaman arkadaşlar buradan beş bölü altı geliyor. Hemen paya pi ekliyoruz. Yani arkadaşlar beş pi bölü altı olmuş oldu. Evet, yüz seksen bölü yüz seksen diyoruz arkadaşlar. Buradan bir geliyor. Bunu pi ile çarpınca arkadaşlar pi gelmiş oldu. iki yüz yetmişi yüz seksene bölüyoruz arkadaşlar. Radyana çevirirken iki yüz yetmiş bölü yüz seksen.